Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Zeynep Bulut'un sorusunu yanıtlamaya çalışacağım. Zeynep Bulut şöyle sormuş. Hocam, akademik etik intihaller, slicing ve bu konu slicing konusunda da video yaparsanız var mı bulamadım ben demiş. Evet, ben baktım, benim videoların içerisinde yok. Mesela tezimden farklı veriler kullanarak poster hazırlayabilir miyim? Ya da gene farklı verilerle sözlü sunum yapabilir miyim? Ve de sözlü sunumda kullandığım verileri makalede kesinlikle kullanmalı mıyım? Teşekkürler ve selamlar demiş Zeynep Bulut. Gelin o zaman bu sorulara ve özellikle slicing konusuna, salami slicing diye geçer konusuna birlikte değinelim. Evet, Zeynep Bulut'un da söylediği gibi bu salami slicing dediğimiz olay aslında gerçekten önemli bir etik bir sorundur. Yani sizin akademik kariyerinizin bitmesine dahi sebep olabilir. Fakat Türkiye'de maalesef bu salami slicing çok anlaşılmamakta ve bilinmemekte olduğunu düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Doçentlik kriterlerinde özellikle jüri diye seçilen hocaların salami slicing konusunda yeterli bilgiye sahip olmadığını bizzat kendim şahit oldum. Nasıl mı oldum? Adam bir konuya fokus olmuş, o konuya ömrünü vermiş, o konuda çalışıyor. Bütün o çalıştığı konular, yani benzer konu üzerinde çalıştığı için onu salami slicing zannediyor bu sözde doçent ve ya da sözde profesör arkadaş. Neden böyle zannediyor? Çünkü sadece başlıklarına bakıyor. Bakıyor mesela, örnek veriyorum, bu adam hep kolorektal cerrahi üzerinde çalışmış. Yani verilerini salami slicing yapmış. Böyle bir şey yok. Adamın uzmanlığı o. Orada bilinmeyen bir şey var. Devamlı onun üzerinde çalışmalar yapmış. Bu değildir. Bakın, hatta olması gereken budur. Yani bir konu üzerinde yoğunlaşacaksınız. Daldan dala atlamayacaksınız arkadaşlar. Sakın ha sakın daldan dala atlamayın. Bir konuyu işte efendim gelelim endokrinolojilerle yapalım. Diğer konuyu ürologlarla yaparız. Aynı konuyu bir de göğüsçülerle yapalım. Ya aynı konuyu farklı bölümlerde yapmak bu değil. Daldan dala atlamak budur aslında. Halbuki bir konu üzerinde yoğunlaş. Onun mekanizmasını çözmek için elinden geleni yap. İşte yapılması gereken budur. Ve hep aynı konu üzerinde çalışacaksın. Hep aynı hastalık üzerinde çalışacaksın belki. Hiç fark etmez. Ama o hastalığın farklı bilinmeyenlerini ortaya çıkartacaksın. Önemli olan burada bu. Bir şeyin bilinmeyenlerini ortaya çıkartmak. Biz bunun için uğraşırız.
Yoksa bir yöntem buldum, öğrendim. O yöntemi efendim burada yapayım, A'da yapayım, B'de yapayım. Sadece yöntemi farklı yerlerde denemek. Bu bilim değildir arkadaşlar. Bu daldan dala atlamaktır işte. Size de bir şey katmaz. H indeksinize etki etmez. Fakat örnek veriyorum sadece. Siz kendi bölümünüzle ilgili bu örneği genişletebilirsiniz. Yani farklı bölümlerde insanlar bu videoyu dinliyor. Hani ben diyeceğim ki mesela işte idiopatik pulmoner hipertansiyon diye bir hastalık var. Nedeni belli olmayan akciğer yüksek tansiyonu. Adam kendini bu hastalığa adamış ve idiopatik dediğimiz şey nedeni belli olmayan ve nedenini bulmak için araştırmalar yapıyor. Ve tabii ki devamlı bu hastalık üzerinde araştırmalar yapılacak. Bu kesinlikle salami slicing değildir. Bu olması gerekendir. Çünkü hep bunu yaptığı için tanınırlığı artıyor o konu üzerinde. Ve o konu geçtiği zaman parmakla gösterilir hale gelecek. Çünkü çalışmaları hep o konu hakkında. İşte bu şekilde yapılmalı, bu olmalı. Şimdi salami slicing'e geleceğim. Fakat ona gelmeden önce bir araştırma yaparken hangi basamaklardan geçiyorduk? Gelin onu bir hatırlayalım. İlk önce ne yapıyorduk? Fikir üretiyorduk. En zor kısmıydı biliyorsunuz. Bir fikir ortaya koymak. Ben bunu yapacağım. Bir sorunu çözmeye çalışabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey olabilir ama bir fikriniz olması lazım. Bu fikri sahip olduktan sonra bu fikre ne yapacağız? Literatür taraması yapacağız. Literatür taraması yapıp bilimin bu konu hakkında nereye geldiğini bir öğrenmemiz lazım. Çünkü neden Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok. Aynı şeyleri yapmaya da gerek yok. Aynı şeyleri yapmamamız için merak ettiğimiz konuda veya sorunu çözeceğimiz konuda bilim ne yapmış, nereye kadar gelmiş bunu bilelim ki biz üzerine ne katabiliriz bunu belirleyebilelim. Bunu yaptıktan sonra diğer basamak ise hipotez. Evet, hipotezimizi atacağız artık ortaya. Çünkü neden? Artık bir fikrimiz var. Literatürü taradık. Literatürdeki boşlukları biliyoruz ve hipotezimizle önerimizi sunuyoruz. Bundan sonraki basamak ise yapacağımız yöntemlerle birlikte bu hipotezi test etmek. Hipotezi test edip hipotezimin doğruluk veya yanlışlık oranını ortaya çıkarmak. Eğer doğruysa da yanlışsa da fark etmez. Bu bilimdir. Bunu en sonunda ne yapacağız? Bu bulguları yayına dönüştüreceğiz. İşte burada bizim dikkat etmemiz gereken bazı etik kurallar var. Birincisi, İlk önce duplicate'ten söz etmek istiyorum. Duplicate demek, genelde bu tip sorular geliyor bana. Hocam bir dergiye gönderdim fakat dergiden cevap gelmedi, 6 ay geçti. Aynı makaleyi gittim başka bir dergiye gönderdim. Bunu yapamazsınız. Bu duplicate'tir işte. Çünkü neden? İlk gönderdiğiniz dergide eğer ola ki kabul eder 7. ayda DOI numarası verirse, ikinci gönderdiğiniz dergide kabul ederse aynı verileri, aynı makaleyi iki farklı dergide yayınlatmış olursunuz. Ciddi bir etik sorundur bu. Yani kariyerinizi çok büyük tehlike altına alırsınız. Aman diyeyim, dikkat edin. Duplicate yayın yapmayın. Bunu belirttikten sonra salami slicing'e gelelim. Salami slicing dediğim olayda aslında büyük bir data verisi var elinizde. Yani Excel'de veya SPSS dosyasında data verileriniz var. Ve bu verilerinizi normalde hepsini birlikte sunabilirsiniz makale olarak ve güzel, yüksek impact'li, 5'in üzerinde belki impact'li olan bir dergide yayınlatabilirsiniz. Siz bunu yapmak yerine doçentlik kaygısıyla, ne kadar çok yayınım olursa o kadar çok puan alırım kaygısıyla ben bunu bir yayın yapacağıma bunu böleyim 3-4 tane yayın yapayım da diyebilirsiniz. İşte bu salami slicing dediğimiz olaya girer. Sakın bunu yapmayın. Çünkü bu jüri tarafından eğer fark edilirse ciddi etik sorun olur ve hatta ünvanınızın alınmasına veya kara listeye girmeye kadar gider. Bunu neden yapmayın? Bunu yaparken ya da neye dikkat edin? Bunun tabii ki salami slicing'in yani yapılması gereken bazı araştırmalar da var. O araştırmalar işte mesela clinical trial'lar olabilir. O kadar büyük bir clinical trial olmuştur ki bütün verileri aynı makalede yayınlama imkanınız yoktur. Bu zaman bir iki makale yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok ve bunu da belirtirsiniz. Fakat benim dediğim bir makalede rahatlıkla yapılabilir ve güzel bir impactli, kaliteli dergiye gönderilebilecekken aynı hipotez ve aynı metotları kullanarak sadece başlık ve işte katılımcıların bazı bilgileri değiştirerek vermek, işte bu salami slicing'e girer. Bunu sakın yapmayın. Aynı hipotez, aynı metodu, aynı kişileri kullanamazsınız. Bu zannedersem açıklığa kavuştu diye düşünüyorum. Sorunuz olursa tabii ki alta her zaman yazabilirsiniz. Bu arada devam edeceğim. Fakat şu hatırlatmayı da yapmayı aklıma gelmişken yapayım. Arkadaşlar, videoları ne kadar çok fazla platformda paylaşırsanız o kadar fazla soru gelecek. Lütfen videoları paylaşın ve destek için Like butonuna basıp bildirimi de açmayı unutmayın. Şimdi konumuza devam edelim isterseniz. Şimdi salami slicing'i anlattım. Fakat Zeynep'in şöyle bir sorusu daha vardı. Bu arada şeyde de belirtmek isterim. Salami slicing yapmanın yani bilme de zararı var. Nasıl zararı var? Bir defa hakemleri boşa yoruyorsunuz. Yani aynı şeyleri birçok farklı hakeme okutuyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Zaman kaybı. İkincisi literatürü meşgul ediyorsunuz. Yani okuyucuyu da meşgul ediyorsunuz. Okuyucu bir makalede bütün bilgiyi alacakken birkaç makaleye dağıtıyorsunuz. Bu da istenmeyen bir şeydir. Hatta üçüncüsü, düşük impactli dergilere göndereceğiniz için makalenizi aslında bilimi de düşürüyorsunuz. Halbuki bir tane yüksek impactli dergiye göndermek varken 3 tane düşük impactli dergiye göndermek sizin aslında kaliteyi saklamanız, bilimden saklamanız anlamına geliyor ki bu hiç etik değildir. Bunun dışında salami slicing yapmak yazar için de zordur. Neden zordur? Şunu söyleyeyim. Bir tane makale üzerinde uğraşmak var, kafa yormak var. Bunu yapmak yerine ne yapıyorsunuz siz? 3 tane makaleyle uğraşıyorsunuz. Ama bu yani uğraşmak da şöyle. Şimdi birbirinden farklılaştırmak için ve az datayla o az datayı hakemlere satmak için çok efor sarf ediyorsunuz. Sizi salami slicing inanın daha çok uğraştırır. Bu işe hiç girmeyin. Zeynep'in bir sorusu daha vardı. Hemen onu da cevaplayayım isterseniz. Devam ediyordu sorusu. Tezimden farklı veriler kullanarak poster hazırlayabilir miyim? Bunu yapabilirsin. Bu sıkıntı değil. Bakın, bilimsel makalelerdeki verdiğiniz verilerde salami slicing olur. Yoksa posterdir, sözlü sunumdur. Bunlar da var ya, bölümlere ayırabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yani tezinizde farklı posterler hazırlayabilirsiniz. Bir de gene farklı verilerle sözlü sunum yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirsin. Bunda da sıkıntı yok. Bu salami slicing dediğimiz olay özellikle bilimsel makalelerde. Çünkü neden? Tezindeki verileri bölerek farklı makaleler yapıyorsun. Buna verilen isimdir. Yoksa sözlü sunumdur, posterdir, poster bildiridir, özettir. Bunlar da yapmanda, bir kısmını almanda hiçbir sakınca yok. Bir de sözlü sunumda kullandığım verileri makalede kesinlikle kullanmamalı mıyım? Yok, böyle bir şey de yok. Aksine kullanmalısın. Sözlü sunum demek, poster bildiri demek. Bak hemen şu videoma kesinlikle bak. Daha yeni anlattım. Hatta ondan önceki videoya da bakın. İkisine de bir dinleyin. Burada sözlü sunum özette nasıl yapılır, nasıl yapılmamalı bunları anlattığım videoda tekrar burada girmeyeceğim. Fakat Orası bizim ön veri dediğimiz verilerimizi paylaştığımız alandır. Başka insanlardan fikir almak için. Dolayısıyla bu şekilde paylaşmanın hiçbir sakıncası yok. Makale yazarken ama dikkat edin, olur mu? Evet, bugünkü konumuz duplicate ve salami slicing'ti. Umarım faydalı olmuştur. Yeni sorularda, yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.